Yurttaki robot güzelmiş Müge.
Nesneleri taramasına bayağı şaşırdım kuzum.
Teşekkürler. Bütün ekip çok çalıştık bunun için.
Bütün ekip derken?
Ben, Şahin ve Aslan işte. Aslanlar.
Sen övgüyü üstüne mi alındın biraz önce?
Biz birlikte yaptık onu.
Allah Allah. Sen ne yaptın mesela? Aletin süzülmesini sağlayacak mekanizmayı mı kurdun? Ya da motorunu mu tasarladın?
Evet kuzum. Ne yaptın tam olarak?
Sadece sen değil. O Şahin olacak fazlalık ne yaptı mesela proje için?
Yeter! Size ne?
Bütün işi Aslan yaparken sen ne yaptın Müge? Anlatsana bize. Başkalarının başarılarıyla övünmek dışında ne gibi marifetlerin var merak ettim.
Ben yardım ettim.
Oh, yardım etmişmiş. Neye yardım ettin? Robotun üstüne böyle çocuk gibi çiçek böcek falan mı çizdin? Ay bir de mühendis gibi poz kesiyor ya. Değil o robotu yapmak. Rüyanda bile göremezsin sen onu. Hı?
Güneş.
Çünkü kafa gerektirir bu işler. Dikkat, bilgi, azim, tecrübe gerektirir. Ama ne gerektirmez biliyor musun? Saçlara süs gerektirmez. Süs.
E burada da yok. Allah'ım ya, hiçbir yerde yok.
Yok değil mi?
Ne yazık ki. Nette bir şey var mı? Aha. Buldun mu?
Hı hı. Üsküdar'da Dudu Sahaf diye bir yerde var gözüküyor. Fiyatı da biraz pahalıymış.
Bakayım ne kadar?
bin iki yüz elli lira.
Oo. Yiğit Efe'ye haber vereyim.
Ne oluyor burada?
Sen iyi misin Müge?
Sana ne be? İyi. Çok iyi. Söylesene büyük mühendis. Söylesene prensine iyiyim diye.
Ha, sen haddini çok aştın Güneş. Bundan sonra sizinle sizin konuştuğunuz dilde konuşacağım.
Güneş, gel artık.
Yamyam gibi üşümüşsünüz kızın tepesine. Siz misiniz okulun en gözde grubu? Bu mu yani? Bu şekilde mi okulun en iyisi oldunuz? Zorbalıkla mı? He? Konuşsana Güneş!
Görüşeceğiz seninle.
Müge, sen iyi misin?
Alo kaptan. Neredesin?
Efendim Tonguç.
Hemen kütüphaneye gel. Kitap işi karıştı.
Tamam. Üsküdar'da Dudu Sahaf.
Ben iyiyim.
Bak istersen Şahin'le Aslan gelene kadar bekleyebilirim Müge.
Hayır. Sen git. Teşekkürler.
Peki.